Aha çıktık. Oha hadi hadi yapabiliriz. Yaptık. Aha çıktım. Ben sonra gelirim. Ben şuraya bir bakalım, tamam mı? Geleceğim ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Pet Simulator arkadaşlar e, yeni gelen güncelleme ve beş yüz milyonluk kapıyı açacağız. Açacağız deyin diyorum da tabii ki de açmayacağız. Bug yapacağız. İki hafta önce çektiğim bug arkadaşlar, e, o zaman beş yüz milyonluk yer açık yoktu öyle bir şey. İki hafta çektiğim önce videoyu arkadaşlar, şimdi o bug ile beş yüz milyonluk yere gideceğiz arkadaşlar. Sonra da oradan da e, füze uzaya giden yere gideceğiz arkadaşlar. Tabii gidebilirsek. E, şimdi arkadaşlar yolumuz öyle bir gidelim şu tarafa. E, bu arada e, videolar biraz pazar bazen çekiyorum, bazen de eksik ediyorum. Yani günler çok hızlı geçiyor. Videoyu at at uğraş falan yap diyorum. Siz de bir emeğinize karşı kanalıma abone olup yorum yazıp ve like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bir de şöyle arkadaşlar iki kişi lazım oluyor böyle ben video çekiyorum. Şu kenarda köşede işte yapıyorsunuz. Ee, arkadaşlarınızla işte zıplaya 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 yapıyorsunuz. Ben de şunu şu arada yükselteyim. Ee, sonra arkadaşlar böyle da iyi beraber kasılabiliyorsunuz yani. Bu da böyle bir şey var. Şöyle oyun sesini kısalım biraz. Ee, bakın ben bunları yükseltmişim de şunu yükselteceğim. Bir de iki tane petim üç yüz elli milyonluk şu aralar. Gördüğünüz üzere. Kardeşim var Melih Baba dört yüz elli altı gördüğünüz üzere. O ben o bana yardımcı olacak bu videoda. Ee, o aslında geçebilir o. Fakat e, çünkü o geçebilir, beni götürecek oraya. Bak ile. Bak böyle ben ilk başta Discord'dakiler yeni gelen, ben de zaten Roblox ile bütün petleri aldılar zannettim. Fakat zıplama bak bugünü yap, yapıyorlarmış. Ben de biliyordum. İki hafta önce çekmiştim zaten videosunu. Ee, şunları şöyle biraz salarak şu kenara gidelim şöyle. Gel arkamdan. Ee, şöyle yürüyelim. Gel. Tamam gel. Şimdi zıpla. Zıpla. Şimdi yapacağız biz bunu. Zıpla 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 zıpla. Yani arkadaşlar olmuyor diye bir şey yok burada. Oluyor yani. Olacak, kesin de olacak yani. Olmuyor diye değil. Deneyin deneyin siz yaparsınız. Zıpla, arkana geçeceğim ben sana. Hı. Zıpla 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 zıpla. Olmuyor değil yani, yapabiliyorsunuz. Ben ben yapmış olduğum yapmış olduğum zaten. Ee, şöyle zıpla zıpla, hadi biraz daha daya daya zıpla zıpla. Çok az kaldı haydi. <laughs> Ah, yere düştü. Adam bize bakıyor. Neyse yapacağız haydi. Zıpla. Zıpla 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 zıpla. Aa o çıkıyordu az kala. Zıpla abi zıpla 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 zıpla. Aa yine çıkıyordu. Beraber çıkmamız gerek.
Hadi ben de geliyorum. Zıpla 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 zıpla. Bir sefer ben senin kafanı çıkarım. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla durma zıpla. Hep zıpla. Hep zıpla zıpla diyeceğim ya. Ağzım ağrıdı. Canım. Haydi hızlı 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 hızlı. Olacak. Olacak. Dur bir de içerisinde. Aha yaptık. Güzel. Şöyle atlayalım şuraya. Şu chest'e petimizi salak ama chest bayağı büyük olduğu için <laughs> yapamıyoruz. Yani bunu hızlandırır mıyım? Video yok, hızlandırmayacağım. Şöyle bir bakayım. seksen iki mi? Ha, ne diyor? O daha varmış. Bayağı var. yedi milyon falan var. Ama mor chest daha fazlaydı. Bir on milyon falandı. Instagram'ımı bilmeyenler e, takip etsinler. Adı Melih Y T B. Küçük harflerle birleşik. Melih Y T B. Reklamını da yapayım burada. Şöyle git şuraya bak bak buraya. Gel takip et. Şimdi buraya deneyeceğiz arkadaşlar. Zıpla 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 zıpla. Aha lan tekte çıkıyorduk ya. Ee, zıpla. Lan zıpla. Zıpla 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 zıpla. Lan çık çıkamadım ya. Gel aşağı atla, beni al. Zıpla zıpla lan zıpla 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 zıpla. Kafamdan in. Ben senin kafanı çıkacağım. Zıpla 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 zıpla. Yine aynı şey arkadaşlar. Bir şey olmuyor diye bir şey demeyin. Olacak. Hadi zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Gel. Heh. Oha. Çıktı, gel beni al, beni al. Heh. Zıpla zıpla zıpla. Bu sefer olacak. İn kafamdan. Hadi. Yapacağız. Ne yere düştü bir dakika. Zıpla. Zıpla durma. Yani olmuyor diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi biraz daha çıkarız. Aha çıktık. Aha çıktık. Şimdi arkadaşlar bu sefer diğer yol. Şöyle zıplaya zıplaya çıkacağız. Bakın buradan da zıplaya zıplaya düşebilirsiniz ama yine de oluyor arkadaşlar. Hey beni al, beni al. Hey gel buraya, buraya gel. Ben çekeceğim zaten videoyu. Kardeşim olduğu için aldım şimdi. Ha ben çıktım. Ben gelirim şimdi, bekle, ben geleceğim. Ben videoyu burayı çekeceğim. Tamam. Hoppa. Arkadaşlar gördüğünüz üzere geldik. Fakat olmuyor. Çünkü E işareti çıkmıyor. Niye arkadaşlar? Bismillah. Eşya düştü elimden. Çünkü arkadaşlar burayı satın almamız gerek. Neyse videomuz kısaydı. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çekilişte ekranda. Görüşmek üzere. Bay bay.